Bugün sizlerle yepyeni bir videodayım. Bugün sizlerle yeni bir şehir modu yükledim. Bu şehir modundan ilk şehrimizi deneyeceğiz arkadaşlar. Bu şehri göstermeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olduysanız hemen gösteriyorum. Bu arada ikide bir oyunum e, kasıyor yani. Merak etmeyin. Bu yeni bir şehir moduymuş. İlk başta şu fakir evinden bir başlamak istiyorum. Çünkü ben ilk defa sizle geziyorum. Kapısı buradaymış. Vay. Vay vay vay. En sevdiğim renk. En sevdiğim renk. Bu arada Emirhan C T'nin kıyafetimi sevmişsiniz biliyorum. Çok iyi çünkü. Ben yeni kostümümü alıp geliyorum. Alamadım. Evet. Bu arada şu fakir eviydi. Bir de şurada sanırım orta zengin ev var. Bekle. Ha, görünmezlik varmış. Vay vay vay, burada da bir tane saat var. Ben beğendim evi. Evet arkadaşlar, şimdi ben şuradan geçeyim. Sıra bu zengin evinde. İlk önce ben bir elmas blok alayım. Yanlışlıkla kırarım falan. Vay. Bu çok darmış. Arkadaşlar bu arada bir tane YouTube videosu izlemiştim. Bunun altında bir gizli oda varmış. Bakayım. Vallahi var. Vay vay vay, zırhlara bak. Bunlar ne? Nasıl? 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 Bu arada ben Emirhan C T'nin değilim arkadaşlar. Benim adım Asir. Şuradan ben bir bakayım. Şuna bakayım. Günlük iki. Aa, bekleyin. Şu diğer bu evde de bir tane kürsü vardı. Onda bir şey yazıyor mudur? Ben şuradan uçarak geçeyim. Aa, burada da Asır günlüğü. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim adım Asır. Sıra yok ya, sıra stadyumda. Burayı ben neyse hemen bir kapatayım. Tamamdır. Şurada ne yazıyor? Bilet. Tamam. Bilet. Tribünlere geçmiyoruz.
Aa, sağ burası mı? Biraz değişik ama şu topu beğenmedim. A noktası, B noktası, C noktası. Ee, buradan böyle de atlarım ki. Ben sahaya gireyim mi arkadaşlar? Bakın. Buradan böyle zıplayıp buradan böyle zıplarsanız sağda oluyorsunuz. Ama buradan geri gidemiyorsunuz. Yani burada sıkışıp kalmışım gibi diyebilirsiniz. Mesela görevliler sizi kovalıyor. Siz hemen buradan böyle atlayıp kaçabilirsiniz. Ben bu videoda neden bu kadar şey kırıyorum? Cidden ben neden bu kadar kırıyorum? Neyse. Sıra bu ultra mega yerde. Dur, şurada bir şey yazıyor. Apartman X. Bakayım. Bura bekleme alanı mı? Çok iyi olmuş. Buradan böyle geçiyorsun. Buradan bu kapağı açıyorsun. Buradan böyle geçiyorsun, kapağı kapatıyorsun, oturuyorsun. Mükemmel olmuş bu arada. Bir üst kata bakayım. Orada çatı katı varmış. Vay, en sevdiğim renkte yatak var. Bakın. Burada. Burada burada. Anladım çünkü. Ee, hoppa. Bunun bir üst katına çıkarsam şöyle. Ha, bu da aynıymış. Burasının kapısı neymiş? Da. Güçlendirilmiş camlar ne alaka? Buradan şehir istediğim gibi izleyebilirim ama bunun da bir üstü var, o da çatı. Çatı daha iyi. üç yüz altmış derece dönüş. Bunu seviyorum. Bir tane daha ev olması gerek. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Bir aşağıya bir saniye. Burada mı? Arkadaşlar burada bir tane ev var. Bir... Yuh. Arkadaşlar. Aa, şurada da bir şey var. Şurada da bir şey var arkadaşlar. Burada da bir şey var. Hemen ona bakacağım. Lütfen güzel bir şey olsun da. Arayı kırarak giriyormuş. Bunu biliyorum çünkü orada kapı göremedim. O yüzden güçlendirilmiş camımızdan aldık.
Yani ben bir kapattım mıydı? Tamamdır. Arkadaşlar bu arada içim mükemmel. Mükemmel ötesi hatta. Ne mükemmeli. Değil mi? Arkadaşlar buradan böyle bakabiliyorsun. Bu çok daha iyiymiş. Burada istediğin gibi oturup kahve falan içebiliyorsun. Arkadaşlar ben bir bakın şimdi.